Merhaba arkadaşlar. Ben matematik zekası İbrahim hocanız. Şimdi türe, çarpımın türevi ve bölümün türevi ile ilgili birer soru çözeceğiz. Öncelikle bu soruya bakalım. Bize f, fx'i vermiş olduğuna göre f türev ikiyi soruyor. Burada iki terimin çarpımı var ve türevini istiyor. O zaman burada çarpımın türevini uygulayalım. Çarpımın türevi neydi? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi hemen yapalım. Birincinin türevi yani üç çarpı ikinci iki x eksi yedi artı ikincinin türevi yani iki, şu sabitlerin türevi sıfır biliyorsunuz. iki çarpı birinci üç x artı dört. Burayı düzenlersek altı x eksi yirmi bir artı altı x artı sekiz on iki x eksi <clears throat> on üç. X eşittir iki için bize f iki istiyor. X eşittir iki için iki yazdığım zaman ne oldu? on iki çarpı iki eksi on üç. yirmi dört eksi on üç o da eşittir on bir. Evet, şimdi bölümü, bölümün türevine geçelim. Bize g eksi vermiş. G türev ikiyi soruyor yine. Ee, şimdi burada buna birinci diyelim. Buna ikinci diyelim. Birincinin türevi. Aynen çarpımın türevine biraz benziyor. Birincinin türevi iki x eksi iki. Birincinin türevi çarpı ikinci. Ama burada eksi. Burada artıydı. Burada eksi. İkincinin türevi çarpı birinci x kare eksi iki x bölü ikincinin karesi. Yani x artı dokuzun karesi. Buralar düzenlemeden direkt x gördüğümüz yere iki yazalım. iki yazdığım zaman ne oldu? dört eksi ikiden iki. iki yazdığım zaman on bir eksi iki yazdığım zaman dört eksi dörtten sıfır bölü iki yazdığım zaman on bir. on birin karesi. Bu da eşittir iki çarpı on bir bölü on birin karesi. Buradan bir tane on bir gider. iki bölü on bir kalır.